Çocuklarım merhaba. Uzun zamandır sizin için bir şey yapmak istiyorum. O da şu, e, kötü zamanlar geçiriyoruz. Evren kötü zamanlar geçiriyor, dünya kötü zamanlar geçiriyor, insanlık kötü zamanlar geçiriyor. Bütün bu yaşadığımız kötü zamanları e, aşarken eğer birbirimizi kaybedersek, e, ben sizden önce bu yaşamdan ebediyete ulaşırsam şayet, hani dramatik ve hüzünlü bir şey yapmaya çalışmıyorum. Yalnızca beni anlamanızı istiyorum. Aklınızı, ruhunuzu ya da bedeninizi iyi hale getirebilecek, kendi hayatımda yaşadığım sıkıntı, hüzün, acı ve kederlerin birikintisi olan e, bir takım deneyimleri size aktarmak bütün derdim. Başka, başkaca bir isteğim yok, işin doğrusunu söyleyeyim. Bunu yaparken edebiyattan, felsefeden, dinden e, bahsedeceğim ve kendi bakış açımı size aktarmaya çalışacağım. Bu bakış açısı yüzde yüz doğru olmayabilir. Başında söylediğim gibi özellikle bunu belirtmek istiyorum. Bu benim bakış açım. Sizin de bir bakış açınızın olabilmesi için, özgürce düşünebilme yeteneğinizin gelişebilmesi için çok okumanız ve bilgiyi güç olarak elde tutmanız gerek. Bütün bunları bir tarafa bırakıyorum. Yaşamsal gerçeklerin beni getirdiği bir önemli şey daha. Yalnızca bilgi anlamında güçlü olmak sizi ayakta tutmayabilir gelecek yaşam için konuşuyorum. Fiziksel olarak da güçlü olmanız gerek. Yani dijitalitenin olmadığı, elektriğin olmadığı, e, bu anlamdaki meden, medeniyet, yani teknik medeniyetin çok gelişmiş olmadığı bir evrene dönüşürsek şayet bir süre sonra fiziki gücün, kuvvetin, hayatta kalabilme yeteneğinin de çok e, işe yarar, sizi hayatta bırakır e, bir neden olacağını düşünüyorum. Bu nedenle size tavsiyem kısaca şu: bedeninizi de aklınızı geliştirirken geliştirmeye çalışın. İşte uzak doğu sporlarına, sporlara ya da yaşamda kalma, doğada hayatta kalabilme yeteneklerinizin gelişmesine dikkat edin. Benim sağlığım el verdiği sürece işte Avrupa Birliği fonlarından ya da Kalkınma Ajansı fonlarından bir takım projeler gerçekleştirebilirsem şayet bu projelerde e, sizin gibi genç çocukların şehirde yaşamına ve doğada yaşamına e, entegre olabilecekleri bir takım gereklilikler ve değerleri ortaya koyup e, işte gençlik kampı tarzında bir takım çalışmalar yapmayı hedefliyorum. Umarım bu hedeflerimi gerçekleştirebilirim. Çok keyif alırım. Yalnızca sizin için değil söyleyeceğim ya da paylaşacağım bu bilgiler. Bütün çocuklar için de geçerli. Yani onlar da bundan feyz almak istiyorsa alabilirler. Çok da mutlu olurum, keyif alırım. Ee, bu işin bu kadar uzamasının bir tane nedeni var. O da şu. E, mükemmel yapmaya çalıştım. Bu nedenle yüzlerce belki video çektim. Olmadı. En iyisi bir büyüğüm bana demişti ki Selami, sen hep mükemmeli yapmaya çalışıyorsun. Mükemmeli yapmaya çalıştığın sürece de bu kadar birikiminle bir sonuca ulaşamıyorsun. İyi yapmaya çalış. İyinin e, tek düşmanı mükemmeldir. Bu nedenle bir sonuca ulaşamıyorsun. Ben de bundan yola çıkarak sizin için ne yapabilirim, ne yapabilirim? Evet, mükemmeli yapmayabilirim ama bir baba olarak iyi bir şey yapabilirim. Buradan yola çıkıyorum. Videolarımın genelde böyle beş dakikayı geçmemesini e, sağlamaya çalışacağım elimden geldiği kadar. Çünkü konuşmaya başlayınca çok konuşan birisiyim. Siz de biliyorsunuz. Kendimi tutamıyorum yani. Kendimi tutup bu beşer dakikalık üç beş saniye artı eksi olabilir. Zaman dilimi içerisinde size verebileceğim en üst seviyede bilgiyi vermek ve deneyimlerimi sizinle paylaşmak tek derdim. Sizi ve evrendeki bütün çocukları seviyorum. Hepinizi seviyorum. Lütfen kendinize iyi bakın, iyi davranın.